Arkadaşlar Geometriye tekrar hoş geldiniz. 2017 MEB denemesinin part 2 kısmıyla tekrar beraberiz. Kaçıncı soruda kalmıştık? 11. soru. Klasik bir mutlak değer sorusu. Mutlak değerli eşitliklerde neler yapıyorduk? Basit bir örnek verelim. Mutlak değer x eşittir 3 ise x ya 3 olur arkadaşlar ya da eksi 3 olur. Neden? Çünkü 3 olsa da 3 diye çıkacak. Eksi 3 olsa da 3 diye çıkacak. Yani mutlak değeri kaldırıyoruz. Karşıdaki sayının bir kendisine bir de neyine eşitliyoruz? Eksilisine eşitliyoruz. Şimdi hocam burada iki tane mutlak değer var. Hiç önemli değil. Birincisini bir kaldıralım bakalım. Yani şu içerisi tamamen ya 4 olur ya da eksi 4 olur. Mutlak değer 2x artı 3 eksi 1 eşittir ya 4 ya da mutlak değer 2x artı 3 eksi 1 kaç olacak? Eksi 4 olacak. Önce burayı bir halledelim. Biri bu tarafa attım. 2x artı 3'ün mutlak değeri eşittir kaç oldu? 5. Hocam yine mutlak değer var. O zaman arkadaşım ne yapıyorsun? Tekrar 2x artı 3'ü 1 5 eşitliyorum. Bir de 2x artı 3'ü eksi 5 eşitliyorum. 3'ü attım bu tarafa. 2x eşittir 2. X buradan ne çıktı? 1. 3'ü attım bu tarafa. 2x eşittir eksi 8. X ne çıktı? Eksi 4. Bunlar dursun. İkincisi arkadaşım. Burada ne var? 1'i bu tarafa attım. 2x artı 3 eşittir eksi 3 yaptı. Çünkü bu bu tarafa nasıl geçti? Artı 1 olarak geçti. Şimdi işte burada sıkıntı var arkadaşım. Neden? Çünkü sen eğer burayı gidip de bir 3'e bir de eksi 3'e eşitlersen mahvoldun demektir. Hocam ne alakası var? Ya arkadaşım bu ne? Negatif. Mutlak değerin sonucu asla negatif olamaz. Bak x negatif olur ama sonuç asla negatif olamaz. Mutlak değer her zaman ya 0 ya da 0'dan büyüktür. O yüzden buradan kök ne yapmaz? Gelmez. Cevabım ne? 1 ve eksi 4 yani Ceyhan. Ha bu soruya ayrı bir çözüm yolu da bulabilirdik. Şöyle ki giderdin mesela B şıkkında 1 var. X yerine 1'i koyardın. 2 çarpı 1 2, 3 daha 5, 1 çıkardım 4. Sağladı mı? Sağladı. 1 olanlara bakardın, olmayanı silerdin. Başka burada eksi 1 var. X yerine bir eksi 1 koyayım. Eksi 1 çarpı 2 eksi 2. 3 daha 1. 1 eksi 1 0. 4'e eşit mi? Hayır. O zaman eksi 1 olanları ne yaptın? Sildin. Bir tek bununla bu kaldı. Giderdin bir de 4'ü denerdin. 2 çarpı 4 ne yapar? 8. 3 daha 11. 11'den 1 çıkardın 10. Bu da değil. Demek ki sadece bu kalırdı arkadaşım. Ama bu sadece hangisinde? Çözüm kümesi nedir sorularında. Eğer gidip de adam bize çözüm kümesinin elemanlar çarpımı nedir diye sorsaydı bunu yapamazdık. O yüzden genel çözümü öğrenmek lazım. Geçtim.
Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İşte öğrencinin en çok zorlandığı sorulardan bir tanesi. Ya arkadaşım boş küme ne demek? Çözüm kümesi boş küme nasıl oluyor? Şöyle oluyor arkadaşım. Bak şimdi. Basit bir örnek verelim yine. 3x artı 5 eşittir 3x artı 4 olsun. Bakalım oluyor mu? Bu tabii bizim örneğimiz. Ya 3x'ler zaten birbirini götürmüyor mu? Götürüyor. 5 4'e eşit olur mu? Asla olmaz. Ha, bunun çözüm kümesi boş kümeymiş. Niye? Çünkü bir tane bile x bulamadım. Dikkat edin bak. Boş küme olması için ne olması lazım? X'lerle x'lerin katsayıları birbirine eşit olacak. Ama sayılar asla birbirine eşit olmayacak. Bak sayılar birbirine eşit olmayacak. Hocam olursa ne olur? Bak şöyle olsa 3x artı 2 eşittir 3x artı 2. 3x'ler birbirini götürür mü? Götürür. 2 eşittir ne çıktı? 2. Ha 2 2 eşit mi? Evet. Her zaman. O zaman bunun cevabı da bütün reel sayılar olurdu. Aman dikkat. Boş küme olmasını istiyorsan x'in katsayısı x'in katsayısına eşit olacak. Sayılar birbirine eşit olmayacak. Ama reel sayı olmasını isteseydim ikisi de birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Şimdi burada ne diyor? Boş küme olmasını istiyor. O zaman bakıyorum. Burada x'in katsayısı ne? Bu. Burada x'in katsayısı kaç? Eksi 4. O zaman 2m eksi 4 eşit olacakmış. M kaçtır? Eksi 2 arkadaşım. Ha, m'i buldum. Hadi n'i de bulalım. Burada sabit sayı kaç? Eksi 3. Burada sabit sayı 2 taneden oluşuyor. Bir n var, bir de eksi 4 var. Eksi 3 eşittir n eksi 4 ise bunu bu tarafa atarsam ne olur? Ama bu asla birbirine ne olmaması lazım? Eşit olmaması lazım. 4'ü attım bu tarafa. Eksi 3 artı 4 eşittir n. O zaman 1'e eşit olmamalı. Yani m 2, eksi 2 eşit olacak ama n asla eksi 1'e eşit olmayacak. Yani cevabım neymiş? Bolu'ymuş. Aman ha, burayı dikkat edin arkadaşlar ve ezberleyin. Geçtim. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Evet, bunları ne yapıyorduk? Bakın iki soru önce gidip de teker teker deneyebiliriz. Ama biz normal yolla yapacağız. Niye? Çarpımlarını falan sorabilir. Ben bunu x ile çarpıyorum. Burayı ne yapıyorum? X eksi 3 ile. Neden? Paydaları eşitleyeyim. Zaten bunun paydası x çarpı x eksi 3. Hiçbir sıkıntı oluşturmayacak bize. Ne yapıyoruz? Hem payı çarpıyoruz hem de paydayı çarpıyoruz. X çarpı x eksi 3 artı burası da x eksi 3 bölü x çarpı x eksi 3 eşittir 6 bölü x çarpı x eksi 3. Arkadaşlar paydalar aynıysa birbirini götürür. Ha, yaptın ya, aslında bir yanlışlık yaptın ama çok önemli değil. Sonuna dikkat edeceksin olayı.
2x artı x eksi 3 eşittir kaç? 6. 3x eksi 3 eşittir kaç? 6. 3x eşittir 9. X'i kaç buldum? 3 buldum. Ya öğrencide psikoloji var. 3'ü buldu ya direkt zaplayacak buraya. Aha cevap 3 diye. Ya arkadaşım bir dur bakalım. 3'ü yazıyorsun ama sağlıyor mu? 3 var ya çok tehlikeli bir sayı. Neden? Bak buraya ne yapıyor burada paydayı? 0 yapıyor. 3 burada paydayı 0 yapıyorsa hayatta ne yapamazsın? Alamazsın. Çünkü 0 olan payda kabul edilemez. Dikkat et. Cevabı bulsan bile paydayı 0 yapıyorsa onu cevap olarak ne yapamazsın? Alamazsın. Kök olarak alamazsın. Başka var mıydı sayı? Yoktu. O zaman bunların hiçbiri de olmayacağına göre cevabım boş kümedir. Yani bunun çözüm kümesi yoktur arkadaşım. Geçtik. X, Y, Z birer doğal sayıdır. X artı bak doğal sayı olması çok önemli. Doğal sayı dediği zaman ne yapıyorsun? 0, 1, 2. 0'dan başlayıp sonsuza kadar giden sayılar olduğunu biliyorsun. Olduğuna göre x artı y eksi z kaçtır? Ya arkadaş 3 bilinmeyenli var, bir şey var. Nasıl bulacağım? Bak şimdi burada var ya ne var? Eskilerden anlatalım. 2 tam 3 bölü 5. Nedir arkadaşım? Bununla bunu çarpıyordum, bununla topluyordum. 2 kere 5 10. 3 ile topla 13 bölü 5. Hocam ne alakası var bu soruyla? Bak şimdi. Bizim için böyle bir şey çıksa nasıl yaparım? Hadi bunu tekrar bu hale getirelim. Yapmamızın yolu şudur. 13'ü gidersin 5'e bölersin. 2 kere var 10 çıkar 3. Ya arkadaşım bu tam kısımdır. 2'yi yazarım. Bu da kalandır. Bu da nedir? 3 bölü 5'tir. Dikkat et, aynı sayıyı elde edersin. Bölüm buraya yazılır. Niye bu tam kısım? Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi soruya geldik. Bakın burada bir x varmış. 34 bölü 7 de doğal sayı olduğuna göre acaba kaç tane tam var? 34'ü kaça böldüm? Biraz önce yaptığımız gibi 7'ye böldüm. Kaç defa var? 4 kere. 28 çıkar. Kaç kaldı? 6. Bak şimdi yazıyorum. Bu 4 tam 6 bölü neymiş? 7'ymiş. Aslında ben neyi buldum? X'i buldum. İyi de hocam Y ve Z'yi nasıl bulacağız? Burada ne var? 1 var. Dikkat edin arkadaşlar. 1 bölü A bölü B nedir? B bölü A'dır. Ya o zaman ben şu 6 bölü 7'yi hadi tersten yap diyor adam biraz da. Bunu 1 bölü 7 bölü 6 yazabilirim. Niye? Ters çevirirsem zaten 6 bölü ne olur? 7 olur. Bak soruyu nasıl yazıyorum? 4 artı 1 bölü 7 bölü 6. Şimdi bu 7 bölü 6'ya dikkat edelim. Aynısını tekrar yaparsam 7'yi 6'ya bölersem 1 kere var. 1. Kalan da 1'miş, bölüm de 1'miş. Yani ben şurayı şöyle yazabilir miyim? 4 artı 1 bölü bu 7 bölü 6'yı 1 artı 1 bölü kaç yazarım? 6. Dikkat edin yine 7 bölü 6. Ha bakın bu x'tir.
Bu y'dir. Bu da nedir arkadaşım? Z'dir. Ha, ne yaptım? X, Y, Z'yi sırayla buldum. Demek ki bizden ne istiyor? X artı Y eksi Z ise 4 artı 1 eksi 6 oldu mu sana? Eksi 1. Yani neymiş efendim? Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirebileceksin. Bileşik kesri tam sayılı kesre çevirebileceksin arkadaşım. Geçtim. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Pozitif tam sayılar nedir arkadaşım? 0, 1, 2, 3 diye devam eder. 27 üzeri A bölü 3 artı B sayısı 81 üzeri A bölü 4 artı 2 sayısının kaç katıymış? 3 katı ise A artı B en az kaçtır diye soruyor. Şimdi 27'yi yazmadan önce ya 27 ile 81 arasında bir ilişki var. Nedir o? Bu 3'ün 3. kuvvetidir. Ya bu da 3'ün 4. kuvvetidir. Şimdi yazıyorum bak. Bu sayı direkt yazalım. 3'ün 3. kuvvetinin A bölü 3 artı B'nin kuvveti 3 üzeri 4'ün A bölü 4. kuvvetinin ikinci kuvvetinin kaç katıymış? 3 katı. 3 katı olunca ne yapıyoruz? Çarpı olarak yazıyor muyuz? Yazdık. Ha, üstün üstü olduğu zaman ne yapıyorduk? İkisini de çarpıyorduk. Çarptığım zaman hem bununla hem de bununla çarpacağım. 3 üzeri 3'ler zaten gider. A artı 3B eşittir. Bunu hem bununla hem de bununla çarpacağım. 3 üzeri A artı kaç? 8. Bir de çarpı ne var? 3 üzeri 1. Şimdi 3 üzeri A artı 3B eşittir 3 üzeri A artı 9. Burada ne yapıyoruz? Tabanlar aynıysa üstler de birbirine nedir? Eşittir. Hemen oraya geçelim. A artı 3B eşittir A artı 9. Oh ne güzel. A'lar birbirini ne yaptı? Götürdü. 3B eşittir 9. B de buradan kaç çıktı? 3. İyi de hocam bize A artı B nedir diyor. Ama evladım en az kaçtır diyor. B 3 ise ben pozitif tam sayı olduklarını biliyorsam A'ya da en az kaç veririm? 1 veririm. Niye? Toplamlar en az olsun. 3 ile 1'i topladım. Kaç oldu? 4. Yani cevabım 4'tür. Geçtim. Olduğuna göre x çarpı y kaçtır? Arkadaşım bak iki bilinmeyen var, sıfıra eşitlemiş. Dikkat edin, sıfıra eşitlemiş. Burada ne var? Bir tane mutlak değer. Burada bir tane ne var? Kare. Ben sana ne dedim? Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman sıfırdan küçük olamaz. Ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Ya arkadaşım bir sayının karesi de her zaman sıfır ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. O zaman ne diyorum bakın. Arada artı var. Mutlak değer var. Bir de kare var. Toplamları kaç? Sıfır. Böyle bir şey olamaz. Sadece bir koşulla. Eğer ikisi de sıfır olursa olur. Yoksa mümkün değil. Çünkü burası 3 olsa burasının eksi 3 olma ihtimali yok. Karesini alacağım. O zaman ikisini de ayrı ayrı kaç eşitlerim? 0 eşitlerim.
0 eşitledim. 2x artı y eksi 5 eşittir 0 dedik. Hemen bunları bu tarafa atalım. 3x eksi 2y eşittir 18. 2x artı y eşittir 5. Gidelim burayı kaçla çarpalım? 2 ile mi çarpalım? Çarptım. 3x eksi 2y eşittir 18. 4x artı 2y eşittir 10. Ne yaptık? Birbirini sadeleştirdik. 7x eşittir 28. Böldüm 7'ye. X kaçmış? 4. Y'yi bulmak için de gittim. Bir tanesinde x yerine kaç yazdık? 4 yazdık. Ve y de kaçtır? 8 oldu burası. 8'i çıkarırsam eksi 3. X 4'müş, y de eksi 3'müş. Bizden neyi soruyor? X çarpı y. 4 çarpı eksi 3 kaç oldu? Eksi 12 oldu. Dikkat et. Mutlak değer varsa, kare varsa, toplam varsa, 0 eşitleniyorsa mecburen ikisinde ne olması lazım? 0. Çünkü mutlak değer asla negatif olamaz. Bir şeyin karesi asla negatif olamaz. Mecburen ikisi de 0 olmak zorunda kalır. Geçtim. 4 basamaklı A3BC doğal sayısının 17 ile bölümünden kalan 9'dur. Buna göre 4 basamaklı A5BC sayısının 17 ile bölümünden kalan nedir? Dikkat edin, 17'yi bilerek seçtim. Niye? Bölünebilme kuralını bilmiyorsun. Şimdi arkadaşım bak. A sayısının 5'e bölümünden kalan 3 olsun. A kare artı A artı 2 sayısının 5'e bölümünden kalan nedir diye sorarsa eğer sen şuna sahipsin. Şunu yapmaya hakkın var. A yerine kaç yazarsın? 3 yazarsın. Bak, A yerine kalanı yazabilirsin. Hocam nasıl yani? Bunun ben 5'e bölümünden kalan istiyorum ya. Hemen A yerine 3 yazıyorum. 3'ün karesi artı 3 artı 2 9, 12, 14. Hocam bu 5'ten büyük. O zaman evladım tekrar bunu neye böl? 5'e böl. 2 defa 10 çıkar kaç kaldı? 4. Bilmem anlatabildim mi? Yani bir sayının 5'e bölümünden kalan 3 ise ben başka bir şeyin 5'e bölümünden kalanı istiyorsam o sayı yerine kaç yazarım? 3'ü yazabilirim. Burada da aynı şeyi yapacağız. Ama iyi de hocam burada A5BC var, A3BC var. Ya bu A5BC ile A3BC birbirine benziyor. Bu birbirinden ne kadar büyük bir bakalım. Çıkardım zaten bu 0, 0, 2, 0. Ya 200 büyükmüş. Yani ben şunu şöyle yazabilirim. A3BC artı 200 ne yapabilirim? Yazabilirim. İyi de hocam bunun 17'ye bölümünden kalanı nasıl bulacağım? Ne dedik? Sayı yerine 17'ye bölümünden kalanı yazabilirim. Bunun zaten 17'ye bölümünden kalan kaçtı? 9. Hocam 200'ün kaç? Onu da bir zahmet böl. Kaç kere var? Bir kere var. 17 çıkar 3. 30'da kaç kere var? Yine bir kere var. 17 çıkardım kaç oldu? 13. Ha, o zaman bunun da 17'ye bölümden kalan 13'müş. Topladım 9 ile 13'ü. Kaç etti? 22. 22 17'den büyükse bundan gidelim bir 17'ye böldüm. Bunu da bir kere var. 17 çıkar kaç? 5. Demek ki bu sayının da 17'ye bölümden kalan 5'miş arkadaşım. Geçtim. Yine üslü ifade sorusu 2 üzeri x eksi 2 eşittir 10, 5 üzeri y eşittir 8 olduğuna göre x ile y'nin x'in y cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Hem denklem hem üslü ifade sorusu olmuş. Arkadaşım bak sen şunu yapabiliyorsun. 2 üzeri x eşittir 3 ise 4 üzeri x nedir diye sorduğu zaman öğrencimiz bir sıkıntı yaşamıyor. Niye? Gidiyor bunu ne yazıyor? 2 üzeri x üzeri 2 yazıyor. 2 üzeri x yerine 3 yazıyor. 3'ün karesi o da kaç? 9 yazıyor. Halbuki bir de şunlar var. 2 üzeri x 3 ise ben x 2, 3 yerine ne yazabilirim? 2 üzeri x yazabilirim. Bak şimdi buraya dikkat et. 8 var, 2 var, 5 var, 10 var. Ben 2 üzeri x eksi 2'yi 5 çarpı 2 olarak yazabiliyor muyum? Her iki tarafı 2'ye böldüm. Bunlar gitti mi? Bu 1'dir. Ne yapıyordum bölme işleminde? Üstleri birbirinden çıkarıyordum. Yani arkadaşım 5 neye eşitmiş? 2 üzeri x eksi 3. Hocam ne alaka? Ya biraz da tersten çalışalım. 2 üzeri x eksi 3 5'e eşitse ben 5 gördüğüm yere bunu ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi bak ne yapıyorum? 5 üzeri y 8'di. Yani 2'nin küpü. 5 gördüğüm yere ne yazabiliyorum? 2 üzeri x eksi 3 yazabiliyorum. Bir de onun kaçıncı kuvveti var? Y'ninci kuvveti. 2 üzeri 3 oldu mu? Bu da 2 üzeri x çarpı y eksi 3y eşittir 2 üzeri 3. Ha, tabanlar eşitse üstler de birbirine nedir? Eşittir. Xy eksi 3y eşittir 3 oldu. Attım bu 3y'yi buraya. Xy eşittir 3 artı 3y. Her iki tarafı neye böldüm? Y'ye böldüm. Niye? Çünkü bize x'in y cinsinden eşiti nedir diye soruyor. X demek ki neymiş? 3 artı 3y bölü y'ymiş arkadaşım. Geçtim. A ve B gerçek sayılardır. Olduğuna göre B kaçtır? Bak şimdi B kaçtır diyor ya, burada ufak bir hile yapacağız. Ne hilesi? Kardeşim sana B'yi soruyor. A ile senin hiçbir alakan yok. O zaman A'ya kafandan bir değer ver. Kaç ver? 0 ver. Niye? Gitsinler ki daha kolay çözüm olsun. Bunlara ne verdik? 0'ı yapıştırdım. Ha, kalanları yazıyorum. Eksi 2b artı 1 bölü b eksi 1 eşittir. B eksi 1 bölü eksi 3b artı 1. İçler dışlar çarpımı yapar mıyız? Yaparız. Eksi 2b artı 1 çarpı eksi 3b artı 1 eşittir b eksi 1'in karesi. Niye? B eksi 1 ile b eksi 1 çarparsam b eksi 1'in karesi olur. Bunları çarpacaksın artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Nedir bu? Eksi 2b ile eksi 3b'yi çarparsam eksi 6 artı 6 b kare eksi ile eksinin çarpımı artı çarptım.
Eksi 2b. 1 ile eksi 3b'yi çarparsam eksi 3b artı 1 ile artı 1 çarparsam 1 eşittir. B eksi 1'in karesini alıyorum. B kare eksi 2b artı 1. Niye? Birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımın 2 katı ikincinin karesi. Hadi hepsini bir tarafa atalım. Hocam niye hepsini bir tarafa atıyoruz? Bir defa şunlar birbirini ne yapıyor? Götürüyor arkadaşım. Birler de birbirini götürüyor. B kareyi de bu tarafa atıyorum. Hocam birini bir tarafa atsak olmaz. İkinci dereceden denklemler eşitlik bir taraf sıfıra eşitlenerek çözülür. 6b kareden bir tane b kare çıkarırsam 5b kare eksi 3b eşittir 0'mış. Bak bunu ne yapacaksın? B parantezine alacaksın. 5b eksi 3 eşittir 0'sa ya b sıfırdır ya da 5b eksi 3 sıfırdır. Ya b 0 yok. O zaman ben giderim ne yaparım? 5b'yi 3'e eşitlerim. Demek ki b kaçmış? 3 bölü 5'miş. Cevabım neymiş? 3 bölü 5 olmuş arkadaşım. Geçtim. Ve arkadaşlar sınavın en enteresan sorularından birisi. Aritmetik ortalama var. Oran orantı var. Her şeyi biraz karıştırmış ve gerçekten güzel bir soru olmuş. Okuyalım bakalım. X, Y, Z farklı pozitif doğal sayılar olmak üzere sadece X, Y, Z yaşlarında kişilerden oluşan, bak sadece X, Y, Z yaşlarında kişilerden oluşan bir topluluğun yaş ortalaması neymiş? A'ymış. 3 çarpı A eksi X eşittir 2 çarpı A eksi Y eşittir Z eksi A eşitliğine göre bu toplulukta en az kaç kişi olabilir? Şimdi ortalama ne demekti? Ortalama topluyorsun, kişi sayısına bölüyorsun. Ama biz kaç kişi olduğunu ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz. O yüzden yapmıyoruz. Şimdi bakın. Burada yalnız oran orantı var. 3 tane bir şey, 2 tane başka bir şey. Burada da bir tane var arkadaşım. Şimdi 3, 2 ve 1 kaçta eşitlenir? 6'da. O zaman ben buraya 2 desem. Burası 3 olur. Burası da kaç olur? 6 olur. Hocam yanlarına K koymamız lazım değil mi? Ya koymamız gerekiyor ama bize ne diyor? Bu toplulukta en az kaç kişi olabilir? O yüzden ben bunları direkt ne yapacağım? 2, 3 ve 6 eşitleyeceğim. A eksi x 2. A eksi y eşittir 3. Z eksi A'da neymiş? 6. Burada bizim A'lar ortak. O zaman A'ları yalnız bırakalım. A neydi? Ortalamaydı. Yaş ortalaması. A 2 artı x. A aynı zamanda 3 eksi y, 3 artı y. Burada A'yı bu tarafa, 6'yı bu tarafa atarsam Z eksi 6 eşittir neymiş? A'ymış. Şimdi bakın buraya. Şimdi arkadaşım dikkat edersen burada en küçük sayı hangisidir? Y'dir. Doğru mu? Ben Y'ye kaç veririm? 1 veririm. En küçük. Neden? En az olsun diye. Y'ye 1 verirsem X'e kaç veririm? Al sana. A 4 oldu mu? A'ya 4 verirsek X 2 olur. Peki Z kaç olur? 4 ile topladım kaç oldu? 10 oldu. Yani arkadaşım bu grupta 1 yaşında daha bebek, 2 yaşında ve 10 yaşında insanlar var. Şimdi ve bunların yaş ortalaması kaç? Yaş ortalaması da 4 olması lazım. Şimdi cevaplar 5, 6, 7, 8, 9. Ben şimdi yapmaya çalışıyorum. Cevaplardan gitmek zorundasın. Yoksa çok zor bulursun. Bunların yaş ortalaması 5 tane kişi olsa en az. Şimdi bir tane 1, bir tane 2, bir tane 10 var mı? 5 kişi olsa 5 kişinin yaşları toplamı kaç olur? 4 çarpı 5 20. Çünkü yaş ortalaması 4 ise bunların yaşları toplamı 4 çarpı 5 20 olur. Şimdi ben bunlara 2 kişi daha ekleyeceğim ve yaşları toplamı 20 olacak. Burası kaç? 13. Ya 13'te neyi toplarsam 20 olur? 7. İyi de bunların hangisinden olursa olsun 7'yi ne yapamıyorum? Bulamıyorum. O zaman ne yapacağım? 5 kişi olduğu zaman 2 tanesini topladığım zaman 7 olmuyor. Demek ki cevap 5 değil. 5 gitti. 6 olsa 1, 2, 10 ama buraya kaç tane kişi gelecek? 3 tane. İyi de yaşları toplamı kaç olur o zaman? 6 çarpı 4 24 olur. Şimdi burası yine 13. Geriye ne kaldı? 24 olması için 11. Buradan 3 tane kişinin toplamı 11 oluyor mu? Bununla bunu alsam 10 artı 1 11. Aha bir tanesi olmadı. 10 ile 2'yi zaten alamam. 2'den 2 tane bundan bir tane alsam gene 24 etmez. Demek ki cevap 6'da değilmiş. 6 da gitti. 7'ye bakıyorum. Bir tane 1, bir tane 2, bir tane 10 var. Geriye 4 tane kişi kaldı. Bakalım bunların yaşları toplamı kaç olacak? 4 kere 7 28. Çünkü hepsinin yaş ortalaması 4 oldu. 4 kere 7 28. Şimdi burası yine 13. Geriye ne kaldı 28 olması için? 15. Acaba buradan birkaç kişi seçerek yaşları toplamını 15 yapabilir miyim? 4 kişi. Ya bir 10'u seçelim. 2 tane 1 seçelim. Bak bir tane 10 seçelim. 2 tane 2 seçelim. Bir tane de ne seçelim? 1 seçelim. Kaç oldu burası? 15 oldu. Cillop gibi oturdu. O zaman arkadaşım kaç kişi var en az? 7 kişi var demektir. Arkadaşlar part 3'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın bunların aynısı MEB denemesinde var. Lütfen onları kendi başınıza çözmeye çalışın.